Değerli izleyenler, Önce Sağlık'a hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Önce Sağlık'ta bugün göz hastalıklarını konuşmaya devam ediyoruz. Hemen sizlere stüdyo konuğumu takdim edeyim. Özel Yaylalı Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanımız Operatör Doktor Özge Güngör Akkuş bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Abdil'cim.
Efendim sizler de Deha TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Özge Hanım'la birlikte hepimizin hep işte toplumda, komşuda, iş yerinde ve birçok yerde hep konuşuruz. Gözde hep uçuşan bir cisimler görürüz. Haliyle de önemli bir konu değil mi hocam?
Aynen.
Bunu bir detaylarıyla bugün incelemek istiyoruz. Özge Hanım'la beraber bugün sizlere bunu aktaracağız. En azından çok sorulan bu soruları cevaplamaya çalışacağız. Ayrıyeten yayın süremiz boyunca da bizlere göz hastalıkları ile ilgili, genel tüm göz hastalıkları ile ilgili sorularınızla ulaşabilirsiniz. Sorularınızla Özge Hanım'la paylaşacağım efendim. Hocam hep genelde söyleriz işte büyüklerimiz der, bizler deriz. Kelebekler uçuyor, bir şeyler oluyor. Bu uçuşan cisimler nelerdir? Nedir yani? Bu neyin belirtisidir acaba?
Evet, yani bu her göz doktorunun her ortamda karşılaştığı bir sorudur.
Evet.
Ben hem bilgilendirmek tabii amacıyla ama hem de hani hangi uçuşandan huzursuz olmalıyız?
Evet.
Hangi uçuşan daha önemlidir? Çünkü Google arama motorunda da bu yazılan çok fazlaca bakılan ve araştırılan bir konu.
Evet.
Çünkü yani yaklaşık insanların her yaş grubunda bir kere olabilecek, çocuklarda bile var bu. İşte gençlerde veya işte her yaş grubunda gözükebilen bir semptom, bir şikayet bu. Ama bazıları önemli, bazıları ise insan yaşamının olası bir sürecinde görülebilecek bir durum bu.
Evet.
O yüzden ben hani hangi durumda çok huzursuz olmalıyız?
Durum.
Hangi durumda daha böyle en azından muayene olduktan sonra tatmin olmalıyız?
Evet.
Bu normalde de görülebiliyormuş şeklinde düşünebilmeliyiz şeklinde bilgilendirmek istedim. O yüzden bu konuyu da seçtim Abdülcüm.
Evet. Hocam bu durum neden oluşuyor acaba? Bunun bir Yani bir sebebi var mı? Yaşlılarda mı oluyor, gençlerde mi oluyor ve genetik bir durum mu oluyor? İnsanların en çok merak ettiği konulardan birisi bu.
Şimdi gözün içinde Abdil bir jel var.
Evet.
Bu mesela dizde de böyle bir jel var. Vücudumuzda çeşitli organlarda bu tür yastık, destek dokularımız var.
Evet.
Gözün bu şekilde yuvarlak durmasını sağlayan ve en dış görüntünün karşılaştığı ortamla makula dediğimiz sarı noktanın arasında bir saydam bir alan oluşturan vitreus adını verdiğimiz bir jel var.
Evet. Evet hocam.
Bu jelin belli proteinlerden ve sudan oluşuyor tabii. Ve bizim net bir görüntü görmemizi sağlayan bir alan bu, bir doku. Bu zamanla, yani zaman derken doğuştan başlayarak yıpranmaya başlıyor tabii.
Evet.
Bu yıpranmanın çeşitli nedenleri var. Bunun çoğunluğu normal yaş süresince oluşan insan yaşamının doğal seyri. Ama bazen hastalıklara bağlı da bu yıpranma oluşabiliyor. İşte bu vitreus jelinin yıpranmasıyla da bu tür uçuşan cisimler, ışık çakmaları gibi şikayetler oluşabiliyor.
Evet. Oluyor.
Evet.
Evet. Peki hocam bunu biz biraz daha açarsak hangi hastalıklarda mesela ağırlıklı görünüyor göz hastalıklarında? Bir de onu anlatalım. Onun ardından
Evet, yani Google'a uçuşan cisim yazdığın zaman ilk çıkan aslında retina yırtıkları çıkıyor. Ama aslında uçuşan cisimlerin retina yırtığı bulunması hani çok düşük bir ihtimal ama hani biraz uyarı vermek için hani muayene olunsun, dikkat edilsin diye belki böyle bir şey oluyor.
Evet.
Retina yırtıklarında gerçekten uçuşan cisimler, ışık çakmaları gözükür. Ama onun dışında mesela travmada da gözükür. Ondan sonra gözün romatizmal hastalıklarında biz üveit diyoruz. Özellikle arka üveitlerde gözükür.
Evet. Evet.
Onun dışında vitreous hemorajileri diyoruz. Mesela diyabetik hastalarda göz kanamaları oluşur. Veya vendal tıkanıklıklarında göz kanamaları oluşur. Ona bağlı olan kanamalarda sinek uçuşanlar, sinek uçuşmaları gözükür.
Evet.
Retina yırtıkları, dekolman olduğunda tabii ki ışık çakmaları ve sinek uçuşmaları gözlenir. Ama onun dışında böyle mesela migrende de gözükebilir. Göz dışı hastalıklarda da migren aurası diyoruz. Yani migrenin gelişini haber verir. Onlarda da bazen bu tür şikayetler gözükebilir. Veya sistemik bazı durumlarda da olabilir. Yani tansiyonun düşmesi gibi mesela şeylerde de işte baş ağrısına bazen migren dışı baş ağrılarına da eşlik edebilir.
Evet.
Yani hepsi çok korkulması gereken nedenler değil bunların. Ama tabii ki muayene olunacak.
Evet.
Hani sizi mutlaka ihmal edilmemesi gereken bir şey ama hani çok az bir ihtimalde ve yaş gruplarına göre değişen oranlarda bir neden tespit edilir ve ona göre tedavi edilir.
Yani ihmal edilmemesi lazım. Evet. Hocam bir de ben genel olarak şunu da bir sormak istiyorum size. İnsanlar ne yazık ki işte koronavirüs sebebiyle hastanelere gitmekte biraz çekinir hale geldiler.
Evet,
Şu 3 aydır yaşadığımız bu sıkıntılı süreç var maalesef.
evet, evet,
Şimdi tam zamanlı duruma geçildi mi hastanelerde? Örneğin siz yani hastanede artık tam zamanlı çalışılıyor mu? O konuda mutlaka merak eden izleyiciler vardır.
evet, evet, çok
Çünkü erteledik bazı şeyleri hocam. Hani zorunlu olmadığımız sürece hastalık, sağlık olayında işte Excimer lazer sorularını soruyor izleyicilerimiz.
aynen.
Bu konuda bu tedaviler artık normalleşme sürecini artık ağır ağır geçiyoruz zaten.
Evet, aynen. Yani
Siz hastane olarak geçtiniz mi?
evet, biz Yaylalı Göz olarak bir 3 aylık bir duraksamadan sonra zaten Sağlık Müdürlüğü'nün de tavsiyesiydi.
Evet.
Yani rutin ameliyatlarınızı, acil olmayan ameliyatlarınızı erteleyin şeklinde. Yani bu 3 ayda da hastanemizde ameliyatlar, acil ameliyatlar yapılmasına rağmen şimdi artık Haziran başından itibaren normal seyrimize, önlemlerimiz tabii ki eskiye göre arttı.
Yapılıyor. Tabii ki.
Bundan sonra yaşayışımız muhtemelen değişecek.
Evet.
Bizim de çalışma düzenlerimiz değişti. Mesela randevulu hastalarımızın randevu sıklığını açtık. Çünkü randevusuz hastalarımız da olabiliyor.
Tabii.
Onlara da yer kazanmak amacıyla randevuları biraz açtık. Sterilizasyonlarımıza tabii ki üstlerimize dikkat ediyoruz. Maskeli çalışıyoruz.
Evet.
Hastalarımız maskeli geldiklerinde mesela yine ateş ölçüyoruz. Bir kalabalığın oluşmamasına, hani bulaş olmamasına dikkat ediyoruz.
Evet.
Ama tam hekim kadromuzla çalışmaya başladık.
Evet. Çünkü zorunlu olmadıkça insanları ertelemişti. Gönül rahatlığıyla da gidilebilir.
Evet,
Onu da en azından izleyicilerimize söyleyelim.
evet.
Efendim şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yeniden sizlerle birlikteyiz.